Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere dinler ve diller şehri Mardin Midyat'tan sektörün en iyisi shmayaa Otel'den sesleniyoruz sizlere. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Vasfi Aslan bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Vasfi Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve otelimize teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz memnun olduk. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Şimdi çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Eskiden konak, şimdi otel. Türkiye'nin değil, dünyanın birçok noktasından size ziyaretçiler geliyor. Burada onları ağırlıyorsunuz. Onlara huzurlu, evlerindeki ortamı yaşatıyorsunuz. Bunlara geçmeden önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına hemen sormak istiyorum. Vasfi Aslan kimdir?
Vasfi Aslan, 1960 doğumluyum. 5 çocuk babasıyım.
Kaç yıldır bu sektörün içerisindesiniz?
Bu sektöre 2008'den beri
2008 yılından beri bu sektörün içerisindesiniz.
turizm sektörü, şarap fabrikası, Artuk Bey kafe, yani turizm.
Evet. Şimdi kafemiz var, şarap yerimiz var, otelimiz var.
Ha? Evet, otelimiz var. Evet.
Turizm anlamında bölgede hizmetlere imza atıyorsunuz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Yapmaya çalışıyoruz. Şeyler yapmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Ama güzel de yapıyorsunuz. Niye? Güzel bir emeğiniz var. Peki şimdi shmayaa Otel 2013 değil mi sizin devraldığınız tarih?
2013, evet.
2013'te devraldınız. Burası konak mıydı?
Konak, evet.
Konaktı. Restore edildi herhalde.
Arkadaşımın mülkiyeti, kendisi restore etti. Ben işletmesini devraldım.
Evet. Peki burada kaç konu ağırlayabiliyoruz?
21 odamız var. 47 kişiye kadar ağırlayabiliyoruz yani.
Evet. Şimdi tabii odaların farklı farklı odalar var değil mi?
3 tane özel odamız var. Bir kral dairesi dediğimiz, bir balayı odası, bir de özel bir odamız var. Yani jacuzzi'li odalarımız var.
Evet. Bir de tabii normal standart odalarımız var.
Bir standart odalarımız da var. Ekonomik odalarımız var.
Tek kişilik, iki kişilik, üç kişilik ekonomik odalarımız da söz konusu.
Ve aynen. Evet.
Peki size şimdi Türkiye değil tabii. Dünyanın da değil mi? Farklı noktalarından ziyaretçileriniz geliyor herhalde.
Çok geliyor. Avrupa'nın tüm ülkelerinden bize ziyaretçiler geliyor yani.
Evet. Şimdi zaten Mardin gezilip görülmesi gereken bir güzel, şirin bir ilçe değil mi?
Böyle. Mardin gelsin insanlar ya. Yani güvenli bir şehirdir.
Evet.
Bugün bana göre bir Ankara'dan, bir İzmir'den, bir İstanbul'dan daha güvenli bir kent yani.
Daha güvenli bir yer diyorsunuz.
Evet.
Şimdi Midyat zaten birçok eseri bünyesinde barındırıyor. Biz gezdik biraz, gündüz dolaştık ilçeyi. Siz de çok güzel bir konağı otele çevirmişsiniz. Peki burada özel menüleriniz var değil mi?
Evet.
Konuklarınıza yöresel yemekler.
Yöresel yemekler sunuyoruz. Dünya mutfağından yemekler sunuyoruz. Çeşitli etkinliklerimiz var. Haftanın 2 günü, 3 günü canlı müzik yapıyoruz.
Evet.
Çarşamba günleri sıcak şarap, balık, avluda ateş yapıyoruz.
Özel geceler yapıyorsunuz yani gelen konuklarınıza.
Özel yapıyoruz, evet. Yılbaşında özel menülerimiz var, canlı müziğimiz var.
Şimdi tabii yılbaşı yaklaşıyor. Şu anda Kasım ayındayız.
Evet.
Gerçi yakında yılbaşı dolayısıyla dediğiniz gibi program düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla burada.
Evet.
Bununla da ilgili özel bir çalışmanız söz konusu. Buradan da o zaman ekranları başındaki izleyicilerimize duyuralım. Mardin, Midyat'ta Şimayan değil mi?
Şimaya.
Shmayaa otelimizde yılbaşına özel bir program yapılacak.
Yapıyoruz, özel menü çıkarıyoruz, canlı müzik, etkinliklerimiz var yani.
Evet. Peki Vasfi Bey, şu anda gelmiş olduğunuz noktada düşündüğünüz şeyler kafanızda canlandı mı? Gerçekleşti mi? Planlarınızda neler var?
Hizmet sektöründen yana bizde bir sıkıntı yok ama bölgeden kaynaklanan yani böyle sorunlar bizi etkiliyor yani böyle.
Evet.
Müşteri ön yargıyla geliyor. Geliyor, geldiğinde de bakıyor öyle bir şey yok. Yani Midyat güzel bir yer.
Bir kere bu ön yargıyı zaten kaldırmak lazım.
Onu kaldırmak lazım yani böyle.
Niye? Çünkü biz de geziyoruz şu anda ülkenin farklı farklı noktalarına gidiyoruz. Özellikle Doğu bölgesinde böyle gözüktüğü gibi çok aman aman olan bir şeyler yok yani.
Valla biz gelin diyoruz yani böyle, burada bir sıkıntı yok.
Korkacak bir şey yok. Sonuçta burada herkes aynen günlük hayatına devam ediyor herkes.
Korkacak hiçbir şey yok, sıkıntı yok yani böyle. Siz de gördünüz yani böyle iki gündür geziyorsunuz yani benim.
Evet.
Evet.
Peki. Son olarak toparlayacak olursak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek otelimizin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Mardin'e, Midyat halkına neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Vallahi herkese teşekkür mesajımız var yani böyle.
Çünkü sizi destekliyorlar, tercih ediyorlar.
Bugün bir numarayız ya diyebiliriz bölgede yani. Bir numaralı oteliz yani böyle.
Evet.
Hem
Konum itibariyle olsun.
konum itibariyle hem hijyen hem kalite iyiyiz yani. Kendimize güveniyoruz yani böyle.
Bir kere biz zaten biz de burada kaldık. Sonuçta misafir olarak yanınızdayız. Yani otel çok farklı yani. Dokunuşlar yapmışsınız. Güzel bir hizmet sunmuşsunuz. Ben sizi tebrik ediyorum bu konuda.
Teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki iş hayatınızda size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ekibinizle birlikte inşallah hedeflediğiniz noktalara da ulaşırsınız diyelim. İnşallah bölgedeki huzursuzluk da bir an önce toparlanır.
İnşallah temennimiz. Aynen.
Daha iyi hizmetler verirsiniz. Ben emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum.
Ben de diyorum ki ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Bundan sonraki iş hayatınızda size başarılar diliyorum ben.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Mardin Midyat'tan sektörün en iyisi güzel bir konaklama yerindeyiz. Shmayaa Otel'den Beyefendi Vasfi Aslan'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.